Ya bunun daha kalın olması lazım Erdal. Ben bu şekilde gerçekten mağdur olduk diyorum sana.
Abicim senin arabanın camları tamamen üç numara kapladık. Bunun normali zaten ön cam yasak biliyorsun. Ön, yanlar iki olur, arka üç olur. O bile karanlık olur.
Ya ben de karanlık olsun istiyorum zaten Erdal. Yengenle arka koltukta rahat edemiyoruz. Şöyle bir ışık tutuldu mu her şey belli oluyor. Geçen gün rezil olduk vallahi.
Abi zaten ben senin arabada ön cam dahil bütün her yeri üç numara kullandım. Şu an arabanın içinde birbirinizi zor görürsünüz. Kapalı kasa kamyonet gibi oldu araba. Daha ne kadar karanlık istiyorsun? Kaplama film mi kullanayım?
Ah dur bak yengen arıyor. Alo canım he. Ha balım söyle. He modun mu yok? Ay yataktasın. Ben gelene kadar çıkamayayım. <laughs> E akşam Kudret'e gidecektik. E gitmeyi veririz canım. Kudret benim canım ciğerim ya. Olsun. Heh. Oy ben senin her halini yerim. Hadi canım hadi öptüm.
Abi bir sorun yok inşallah.
Yok ya. Ya akşam e, yengenle Kudret'e gidecektik. Yengeni Kudret'e götürecektim. Gitmeyelim diyor. Yatakta kalalım diyor.
Yapma ya abi, vallahi sen nasıl yapıyorsun bu sporu? Ne olacak şimdi, rezervasyon falan yanacak. Çok da zor bulunuyor.
Ya sorun değil ya. Kudret benim canım ciğerim ya. Ben onu daha böyle mangal başındayken tanıyorum ya. Zaten haftada iki üç oradayız. Hiç sorun olmaz.
Bak iyi olacak hastanın ayağına doktor gelirmiş abi. Yıllardır ben de hanımdan ne azar işitiyorum. Kudret kudret ama yer yok. Madem senin tanıdık bir ricada bulun. Bize bir yer yapsınlar, bir kutlama yemeğine götüreyim.
Ya neden olmasın? E zaten iki kişilik yerimiz var. Tamam ben Kudret'le de konuşurum. İlgilenir sizinle.
Vallahi ama adamın dibisin Bülent abi.
Ya ama oğlum bak sen bir yengeye bir sor. Bu kadınların sağ solu belli olmaz.
Gerek yok abi. O zaten dünyadan düğünden hazır. Çok sevinecek.
Bak ama sen benim bu camları hallediyorsun tamam mı?
O iş bende abi. Gerekirse alçıpan bile kaplarım. Sen merak etme.
Hadi bakalım.